Polise gitmekle çok iyi yaptık Meltem. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir iki güne kalmaz hemen yakalayacaklar onu.
Tabii canım. Tabii benim çok içim rahat etti zaten.
Tabii canım. Zaten her kimse bu. Yakaladıkları anda direkt hapsi boylayacak. Kaçması lazım buralardan, gitmesi lazım yani.
Kesin, kesin. Ya cezası çok büyük. Çok büyük.
Çok büyük. Hapis diyorum ya, daha ne diyeyim işte.
Sence gece bu muydu?
Bilerek açtım polis muhabbetini bu mu diye. Öğrenelim diye ama hiç rahatsız gibi değildi.
Rahatsız olmadı. Yani. Alo derken biz paranoyak olduk. İyice delirdik. Gördüğümüz herkesi gece zannediyoruz.
İyi de bu gece herkes olabilir. Buraya gelen kargocu olabilir, sucu olabilir. Bu apartmanda yaşayan birinin ahbabı olabilir. Nereden bilebiliriz ki?
Çok korkunç.
Korkunç. Korkunç. Ben de senin yerinde olsam ben de korkardım ama polise söyledik. İlgilenecekler işte. Aradığı saatleri falan da biliyorlar. Şey yapacaklar yani.
Tamam da yani şimdi bilinmeyen numaradan arıyor ya.
Ha.
Önce o numarayı bulacaklar, sonra oradan adresi bulacaklar. Yani bekleyeceğiz yani.
Merak etme, merak etme. Sen sadece telefonlarını açmayacaksın. Açmadığın zaman da sinirlerin bozulmayacak. Bu kadar.
Sadece aradığını görmek bile sinirlerin bozulmasına yetiyor.
İşte sen onlara takılma. Siz güzel ailecek bir yemeğinizi yiyin. Bir kanalınıza video çekmediniz kaç gündür. Bir video falan çekin, bir şey yapın. Bir fikirler üretin Meltem. Takılma oraya lütfen.
Doğru söylüyorsun. Ben biraz böyle kanala konsantre olayım, öyle aklım dağılsın benim şey.
Evet. Sonra Sultan Hanım'ın aboneleri geçecek sizi, söyleyeyim ben sana.
Ha.
Biraz çalışın bu konuya yani.
Tamam tamam, doğru söylüyorsun. Toparlanmam lazım. Ay sağ ol Gönül ya. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsın yani.
Ay aşk olsun ne demek. Lütfen teşekkür bile etme Meltem. Yanındayım ben senin her zaman. Sen de benim öyle.
Tabii her zaman.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, merhaba.
Haluk Bey yok mu?
Halil evine götürdü.
Halil abi gitti mi yani?
Evet gitti yani ama söz verdi tekrar gelecek.
Ben de sofrayı kurayım bari.
Hadi koş sen de ellerini yıka.
Tamam. Ha bu arada resim kursunda bana bir amca bir mektup verdi.
Hı. Nasıl bir amca? Tanımadığın bir amca mı?
Evet, daha önce hiçbir yerde görmedim.
Hı.
Bunu annene verir misin Zeynep'ciğim dedi, gitti. Ben de senin arkadaşın diye düşündüm, aldım.
Tamam peki bir tane. Hadi koş ellerini yıka.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.